Hepinize selamlar dostlar. Ben Berk. Bugün sizlerle birlikte 100.000 liralık kasamızla Big Bass Bonanza'dayız. Düzünü bayağıdır oynamıyorduk. Şöyle 400'den 20 ile başlayalım. Haydi bakalım şansımız bol olsun derken güzel ara ödeme. Aferin la sana. Böyle hareketleri severim bak. Böyle hareketleri severim. Üstüne bir de bonusa girebilirsin çünkü. Bak ikilere bak. Deli gibi geliyorsun. Var mı? Bir 10 tur daha saldım. Bu arada güvenilir ve deneme bonusu veren yerler yorum kısmında sabit, gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem asla yaşamazsınız. Bilginiz olsun. Aynı zamanda olur yenir. Buradan da 15.750. Bu gece tam olarak saat 12.30'da, hatta 12'de de yapabilirim. Canlı yayınımız olacak. Bu canlı yayınımızda en az 10.000 lira nakit çekiliş yapacağım. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız dostlar. Buradan bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım. Olur. İşte bu. Bak yemedin. Ara ödemelerle ilerlerken böyle girişler en sevdiğim hareketler. Şimdi çarpı 2'ye bir şekilde gidelim. Bak böyle boş ekranlara at da işimiz olsun. Hadi Hasan'cım. Güzel ekranlar da gösteriyor yalnız. Var ya, çarpı 2'ye gidersek iyi şeyler alırız. Net. Kaldı 6. Şunlara baksana neler gidiyor. Ama yapma. Ayıp ediyorsun ha. Tamam. 4'te 3 tane daha kanka. Böyle boş at. Sıkıntı yok. 3 tane daha at da. Olur. Ulan yine boş attı. Güzel. Bak şimdi gelecekte Big Win yazmazsak net çarpı 2'deyiz. Big Win yazmamamız lazım. Tamam çok iyi. Kesin girdik çarpı 2'ye. En sevdiğim hareketler bunlar. Ver bakalım Hasan'cığım. Gönder gelsin. Bu kadar. Şimdi Big Win yazmamızın hiçbir önemi yok. Zaten çarpı 2'ye gittim. Sonda da bir tane atarsa çarpı 3 bile yaparız bu arada. Vallahi yaparız. Bir tane daha var mı canım Big Bass Bonanza'm? Ulan verseydin daha iyi olabilirdi ama problem yok. 100x'in 50.000 yapar, en az bunu ödersin bence. En az bu gelir her türlü. Baksana ekranlara. İyi balıklar gitmesin ya. Çarpı 2 de gelsin. Kaldı 7. Bu arada daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür. Ay. Tükürüğümü yuttum anasını satayım. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah. Da ama artık ver kanka. Yapma lan. Bir müdahale atsam ne olur? Kalış senin de olur dedi. Son spin bayağı kötü gitti var. Ya yemin ederim. Sen çarpı 2'ye niye gittin ki o zaman? Bu kadar hiçbir şey atmayacaksan niye gidiyorsun çözemiyorum. Bir 10 tur back to back için saldım. Makinemiz de hızlı ha. En sevdiğim şeyler bunlar benim. Vallahi hızlı. Bir 10 daha saldım. Girmezsen arttıracağım. 2 geldi. Bir 2 daha ama 3 yok. Gel. 600. Üstüne gitmeye devam. Plana taktiğe sadık kalacağız. Yalnız ara ödemeleri güzel ha. 18'de buradan aferin la. İçeriden daha iyi ödüyorsun <laughs> nasıl satayım. Bir 10 daha saldım bu ara ödemenin üstüne. Girersen olur bir ara ödeme daha. Çok severim bak. Vallahi böyle beleşi severiz kardeşim. Bir 10 daha saldım. Yeter ki ara ödeme at.
Var mı? Gel. 700. Bozmaya gerek yok. 2. 2 bir tane attı. Var mı başka? Girebilir buradan ha. Vallahi girebilir. Bir 10 daha saldım. Bak hala ikilerle gözümüzü şey yapma bizim ya. 750. En sevdiğim yer. Girdiği takdirde net öder. Sadece içeri alması lazım. Deli gibi de 2 attı. Buradan bir 10 tur daha saldım. Bir 2 daha atarsa bir 10 daha salarım. Aha attı. Al. Şimdi aldın o zaman beni içeri. Alman lazım. Aferin. Tamam. Çok iyi. Bak muazzam. 100x'i 75.000 yapıyor. Net ödeyecek ya. Vermesi lazım bak. Bu yer benim en şanslı olduğum yer. Anladın mı? 750 en şanslı olduğumuz yerimiz. Burada da ödemezse büyük ayıp zaten. 7 spin bir müdahale koydum. Kaldı 6. Bak boş yapma kanka ya. Bebeğim yapma. Üzüyorsun. Vallahi üzüyorsun, yapma. Eyvah eyvah. 4'te 4 nasıl yapacaksın? Big Win'de yazdık. Yanıyorsan söyle haydi. Gözyaşım bu kadar adi. Ne yaptın söyle aşk misali. Tamam. Yanıyor kalbim acıyor. 2'de 2 gelir mi? Ama yapma son. Oo lan bir tane daha versen çok da güzel ekranda olsun. Eline sağlık. Son anda topladın kanka. Son anda topladın, fena değil. En azından 60x falan ödedim buradan. Yenir. Üstüne gideceğim o zaman senin. 2 de atıyor. Bak back to back yapabilir. Bir 10 tur daha saldım back to back için. Bir 10 daha salacağım. Severim burayı. Severim abi. Gel. Var mı oğlum Big Bass? Hadi la. Gel bebeğim. 800. Üstüne gitmeye devam. Plana taktiğe sadık kalacağız. Her zaman ne derim ben? Ritmi sabit tutup tempoyu bir tık arttırarak ilerleyeceğiz. Sıkıntı yok. Bakıyorum 2 geliyor da. Bu son 10 tur. Burada da girmezse net arttırmamız lazım. Yoksa içimizden geçer. Gel. 900. Çok gel gel yapıyor. O ikileri gösteriyor da girmiyor. 1000. Hiç göremedim. Aha 2. Oo buradan girdik. İzle şimdi. 10 daha saldım, al beni içeri. Girmen lazım. Bu ikilerin şerefine derken güzel bir ara ödeme. Tamam. Bir de üstüne bonusumuz var mı? Yapabilirsin. Bir 10 daha saldım kardeşime. Ver hakkını. Ama ikilerine yeter ya. Bu son 10 tur. Burada da girmiyorsa zaten hiç girmez, arttıracağız. Baksana deli gibi 2 atıp sadece gel gel yapıyor. 1250'ye çıktım. En nefret ettiğim hareket gel gel. Yapma yani. Bir 10 daha 2'yi gördüğümüz için.
1.5. Hadi yakışıklım, 2'ne sokayım artık, 3'ü verir misin? Yalnız deli gibi geliyor 2 ha. Vallahi girdiğimizde kesinlikle ödeyecek. Her türlü ödemesi lazım. Düzgün bir ödeme bekliyorum. Girsin. Hadi oğlum. İkilere bak, kafayı yedirtecek bana. 1750. Girmemek için yemin etmiş kardeşim. Benim aferin oğlum, iyi yer. 100x'in 175.000 yapar. Bunu ödersen çok iyi. Kasayı direkt 2'ye katlamış olurum. Ama en az bunu ödemen lazım. Tamam, güzel. Boşa at. Hiç problem değil. Gönder de bir şekilde. Neye nasıl verdiğin hiç önemli değil. Çarpı 2'ye kadar. Tamam, bir boş daha. Şimdiki gelecek olan dediğim gibi çok önemli. Big Win yazmazsa çarpı 2'ye her türlü gideriz. Kaldı 7. Ver bakayım. Hadi oğlum. Göndermen lazım. Yapma ama yeter. Aha, ikişer tane direkt attı. 35'te buradan yazdım. Muazzamsın bu arada. 4 spin, 4'te bir iki tane daha atarsan çarpı 3'e giderim. 2 tane atarsa kesin gideriz ha. Keşke atsa, dur bakalım. Vallahi 2 tane gelse yanlışlıkla. Kaldı 2. En kötü bir tane at bari, yine gidebiliriz. Son var mı? Canın sağ olsun. Şimdi çarpı 2'de o zaman düzgün bir şeyler bekliyorum senden. Vallahi bekliyorum ben. Aa, ver işte bunlara, anasını satayım. Şimdi kıracağım mouse'u. Ver ya. Niye vermiyorsun? Kaldı 7. Ikın lan. Hadi. Gidiyor. Her şey gidiyor. Ne geliyorsa gidiyor kanka. Şuna bak. Verse yetecek zaten. 4 spin kaldı. Hiçbir şey gelmiyor çarpı 2'de yine. Bomboş hayat. Nasıl? Hareketlere bak. Yemin ederim çıldıracağım ya. Son. Hiç atmadı yine. Kafayı yersin. 14 spin bomboş geçebilir mi? 4 oradan vardı. 10 buradan verdi. Alayı boş geçti. İnsan bir tane atar be. Bir tane atar be. O da gelmedi. İşte böyle ödeyince çıldırıyorum ben aga. Back to back yap bari diyeceğim. Onu da yapmıyorsun. 2000'e çıkarım ben. Durmayacağım ya. Durmam. Durmayız da böyle tek gelirse biz ne yapacağız? 2250 yapacak bir şey yok. Aha 2 gel. Şimdi 3. Ver 3'ü. Ver 3'ü. Saldım her şeyi. Aferin oğlum. Şimdi döndür beni. Tam zamanı. Tam zamanı. Bak buradan en az 225.100x öde artık. Şu ödemeyi at. Vallahi bunu aldım. Harbiden bak inancım falan kalmadı yani. İnancım kalmadı artık bak. İnancım kalmadı yalnızca. Kapına dayandım umarsızca. İnancım kalmadı yalnızca. Kapına dayandım umarsızca. Yolları dağları aştıkça. Ama anneni aşacağım artık böyle gidersen. Kafayı yiyeceğim ya ben. 2 tane daha at bari. At bir şekilde şunlara bak.
Atsam bir tane daha buraya. İyisin hoşsun da bir tane daha atsam var ya muazzam olacak ya. İkide bir tane daha at. Sakın böyle bırakma. Hoş değil. Hoş ödemeler değil. Kanka atmayacaksın, sona kalan da ona kalacak değil mi? Değil mi ananı yiyeyim senin? Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi çıldırtıyor. Yemin ederim çıldırtıyor ya. Geliyor. Hala geliyor. 3 ver artık. Back to back at bari ya. Para ödeme falan da yok. Her şeyi kesildi. Durdum. 2.5 her şeyi. Ya hero ya merro derken max bet. Ama ödemen lazım artık. En son ekrana koyacağız. Yapacak bir şey yok. Ekrana mouse'u fırlatacağız. Anca öyle bir şeyler olacak gibi geliyor bana. Her hafta yenilemekten bıktım bunları. Vallahi bıktım, billahi bıktım. Parasından değil uğraşıyorum. Oraya git buraya git yeter. Aa tamam bak güzel. Buna lafım yok. 100.000 tek kalem. Zaten 250.000 yapar 100x'in ama onu öde be kardeşim. Lütfen böyle bırakma beni. 100 verdin. 150 daha gelir mi oralardan? İki tane daha atsan. Neler gidiyor yine, kafayı yiyeceğim. Bak bak bak. Of of. Çıldırmamak nasıl olsun elde? Nasıl nasıl? Abi 100.000'in altına düşmeden bir back to back gelmez mi ya? Bak 2 de geliyor ama nasıl gelsin değil mi? 100'ün altına ille düşeceğiz ama iyi girdi, iyi girdi. İlle desen, ille ille ille. Nani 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 naynam. Nani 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 nayno. <laughs> Güzel tamam da 8'de 3 tane daha gelir mi? Boşa moşa gönder ananı yiyeyim senin. Aha tamam, en sevdiğim. 7'de 2 tane daha atman lazım. Ver la. Ver be canım. Canim verir misin canim? Bir müdahale atacağım. Ah lan neler gidiyor. Yapma şunu. Olur tamam, çöpe at da. O çarpı 2'ye git. Böyle bırakmazsın. En düşük kazancın çünkü 25.000. Böyle hayatta bırakmazsın. Baba biliyor. Baba biliyor. Oyunlardan biraz bilgili, anladın mı? 55'te buradan 2 spin var. Bir tane daha atman lazım. Var mı? Bir tane daha atarsan çarpı 3 yapabilirim bak. Keşke atsan. Son. Atsa çarpı 3'e de gidebilirdik de en azından 2 tane ödeme atması lazım. Çok çarpı 2'leri bomboş geçiyor kaç eldir. Baksana. Bu güzellikler boş geçilir mi be kardeşim? Geçilir mi Hasan? Hadi Big Bass. Bir yerde yakalasak zaten çıkacağım. Düzgün bir yakalayalım şunları artık ya.
Yok ben çözemiyorum ya. Bir tane daha atacağım müdahale. Zaten hiçbir türlü gelmiyor. Baksana 3 spin kaldı. Of of, niye böyle yapıyorsun ya? Niye böyle yapıyorsun ya Big Bass? Bir ekran yakalasan bak, bunu yakalasan da okeyim ben. Niye almıyorsun çarpı 2'ler niye bomboş? Yalnız ikiler yine geliyor. Sanki back to back yapacak gibi. Hızlı gösterdi. Bak hala ver şu 3'ü. Yüzün altına düşmeden girersek çok iyi. Ama düşersek ki düştük. Fazla yemese bari ya. Hala deli gibi 2 geliyor. Allah tamam tamam. Yine fena değil. Ama bu sefer şu 250'yi öde. 100'ü öde artık lan. 100x öde. Sokacağım insanı delirtme. Vallahi delirtme. Her bastı ya. Soyundum anasını satayım. At çöpe möpe bir şeyler yap. Hı. Abi. Ne zaman alacağım bunları? Ne zaman alacaksın bunları? Çöpe hemen alıyor. Havada kapar. Daha düşmesini beklemez yere. Yeter ki çöp gelsin değil mi? Oo bu iyi. Buna lafım yok da 2 spin kaldı kral. 80 buradan. 2 spin kaldı ama. Hadi bir şeyler yapalım ya. Olur. Sonda da versene göreyim erkeği. Sonda da ver de şu çarpı 2'ye götür be. Hadi bu sefer olsun şu 100x'i alalım artık. Yok abi alamıyoruz. O bir taneyi de yine vermedi. Verse de gerçi çarpı 2 de boş geçiyoruz. Bir şekilde o anlıyor. İki katı oldu da kasa yetmez. Yetmez abi, zorlayacağım ben bunu. Bir tekrar girse şu spinlerde en azından. Ne kadar güzel ikiler geliyor ki girebilir. Çünkü ödemeler zayıf. Hadi al be. Al şunu ha. Almıyorsan 2'ye düştüm. Böyle üstüne gideceğim. İleride deli gibi geliyor derken güzel ara ödeme. 50 direkt. Bir de üstüne bonus var mı? Baksana ikilere. Var ya buradan girecek bu ha. Oo deli gibi atıyor. Gel gel mi yapıyorsun, gireceksin mi be? Çok atıyor da. 2-250 üstüne gideceğim. O da işini biliyor anasını satayım. Vallahi biliyor billahi biliyor. Bebeğim. Hadi Big Bass Bonanza'm. Ver şunu. Ya Herro ya Merro hareketi. Yine Max'tan koydum. Yine Max'tan koydum. Girmemiz lazım. Bu ikilerin sonu 3 olsun artık be kardeşim. Dünyamızı yedin zaten. Yedin yani, gir.
Ayıp etti. Yemin ederim ayıp ediyor. Allah'ım ya Rabbim, kafayı yedirtecek bana. Yok yok. Vallahi yedirtecek. Yok abi. İki katı yetmiyor bana. En az 3-4 katı yapmam lazım. Olmaz. Dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. See you later.